Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Sallu ala Resulina Muhammed. Destur ya Hazreti Allah. Şefaat ya Resulallah. Allahu Teala Hazretleri Neml, yani karınca mealine gelen sure-i şerifinde mealen şöyle buyuruyor. Allahu Teala Hazretleri samimi müminlerine, dinini savunanlara görünmeyen ordularıyla destek verir. Küfrü ise yenilgiye uğratır. Böyle Allah Celle Celaluhu yolunda yapılan biiznillahirrahman her hizmet, velev cenk olsun, velev nefis mücadelesi olsun, bir yerde emri bil maruf ve nehy anil münker olsun, iyiliği emredip kötülükten nehyetme. Bu gibi hallerde de Allahu Teala Hazretleri görünmeyen ordularıyla destek kılar. Bu Server-i Alem sallallahu teala aleyhi ve sellemin hayatı şerifinde birçok defa rast gelinmiştir. Bizlerin hayatında da bu görünmez ordular rast gelebilir. Allahu Teala Hazretlerinin izniyle küfre biz hizmet etmeyelim. Biz yenilgiye uğramayalım.
Hoca Yunus Emrem Hazretleri. Aşk bezirganı, sermaye canı, bahadır gördüm cana kıyanı. Zehi bahadır, can terkin vurur. <laughs> Celle Celaluhu. Kılıç mı keser, himmet giyeni. Allahu Teala Hazretleri himmet giyenlerden ordularla, görünmez ordularla. Bu görünür de olabilir. Ya Rab, bizleri desteklenilenlerden eyle. <laughs> Celle Celaluhu. Amin. Fatiha.